Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videomuzda Akshan oynayacağız. Orta koridoru tercih ettim Akshan'ı oynamak için ve Akshan'a şöyle bir şey söyleyeceğim size. Gale Force build'ini kasıp A P botlarını alacağız. Neden A P botlarını aldığımızda sizlere söyleyeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Oyunumuz dereceli esnek, karışık ligler var ve ben Akshan çok fazla oynamıyorum.
Flashback.
Arkadaşlar Allah'a emanet.
Sen çok şanslısın. Neden? Bir kere beynin yok.
Denemek için giriyorum. Şu anda Akshan'da Kraken'de bu build daha iyi. Bence daha iyi. Daha çok oynanıyor ama az önce gösterdiğim örnek Canyon'a aitti. Canyon top lane'de Akshan oynadığında bu build'i kasmış. Bu yeni bir build değil, eski bir build ve sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Akshan'da aldığınız aktif eşyalar komple büyü hasarı vuruyor. Atıyorum mahvolmuş kralın kılıcını alacağız. İşte Gale Force'u alacağız. Rüzgarın hiddeti mi neydi? Bombardıman alacağız ve fırtına biçeni alacağız. Yani alacağımız dört tane eşya da arkadaşlar tamamen hoppa. Tamamen büyü hasarı veriyor. Ürünlerden de zaten şurada usta avcı girdik ve aktif eşyaların bekleme süresini düşüreceğiz. Yani Akshan'ı bu şekilde oynayıp eşyalardan hasar vereceğiz. Bir de arkadaşlar sadece eşyalar değil, pasifinde de aynı şekilde büyü hasarı vuruyor Akshan. O yüzden gayet gayet hop iyi olacak. Bu arada bu build yeni değil, eski ama ben bilmiyordum neden A P botlarının alındığını. Yani birazcık araştırdım ve öğrendim. Bir de denemek istiyorum. İlk defa deneyeceğim. Bilmiyorum ne kadar vuracağını, nasıl olacağını ama kanyon bile yapıyorsa iyidir abi. Genel olarak öyle oynanıyordu zaten diyelim. Çok da abartmayalım. Oyunumuza devam edelim. Karşıda Cassiopeia var. Erken oyunda aslında üstüne gidip dürtseydim iyi olurdu ama neyse. Çok güzel. Ölmesi lazım. Ignite ben de atmadım mı? Iıı. Manası yok diye yaptım, olmadı ya. Alamıyor musun? Hadi be. Adamsın sen. Adamın dibisin sen ya hatta. Flash atabilir bana. Dikkat edelim. Nice. Ay bana attı sandım flash'ı. Hareket hızı. Ha lütfen öl. Ay oğlum uzun zamandır Akshan oynamıyorum. Beynim kaydı ya. Oyun erken. Yani Cassiopeia erken oyunda arkadaşlar çok az manası olduğu için çok fazla takas giremiyor. Çok güzel zamanda girip çıktık. Efsane bir kill bu arada. Devam edelim. Şimdi Akshan'da bilmeniz gereken birkaç şey daha var. Özellikle bir tane düz vuruş vurduğunuzda hareket hızı geliyor ama tak tak iki tane vurursanız hareket hızını alamıyorsunuz. Buradaki hareket hızıyla kayıtlamayı falan bilmeniz lazım. Yani ben sonuçta toplasan beş oyunu geçmemiştir herhalde. Videom olduğu kadar oynadım Akshan. Ama bu maçta bakalım rüzgarın hiddetiyle oynayalım. Bu ekstra büyü hasarlarını falan nasıl vuracağız? Belki aklın sonunda alabiliriz bu arada. Bu da büyü hasarı verdiği için her türlü mantıklı. Full büyü hasarı veren eşyalarla Akshan oynayıp A P botları alalım. Bir de şuradan da birazcık Büyü nüfusu alıyoruz ona göre. Devam edelim. Şimdi her şey yolunda. Cassio base atmış olabilir. O yüzden biz burayı gayet güzel bir şekilde freezeleyelim. Bu arada az önce ölmediğim için çok mutluyum. Şimdi çok güçlendik. Şu an oyunu taşırız arkadaşlar. Bunun direkt üstüne gitmemiz lazım. Bir düz vuruş, bir hareket. Tak tak. Öldün. Yani ne zaman çift vuruş, ne zaman tek vuruş atacağınızı bilmeniz lazım. Güzel bir kill aldık. Bu adam bug'a mı girdi? Ne oldu böyle ya? Nice. Tamam. Oha! Oğlum ne vuruyor lan bu çar? Adam öldü arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Ben görünmez görünmez gidip de adamın kurtlarında oldu keseyim mi? Aslında bu taraftan geldi. Kurtlarının olup olmadığını bilmiyorum ama. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tam kurtlarını almıyor bu adam. Nerede? Neyse. Mid'e geldik geriye arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Base atmış çünkü adam. Burayı hemen ittirip daha sonrasında da base atmam gerekecek. Bu arada bota da roam atabiliriz ya. Dur bakalım. Oğlum çok güzel ittiriyor lan. Akshan güzelmiş aslında ya. Sırf neden bu şampiyonu oynadıklarını anlayabiliyorum abi. Şimdi ya base'e gideceğiz ya da gank zamanı. Bence base iyi. Base iyi, gerek yok ekstra hamlelere. Şimdi Gale Force'u da almamız lazım ama bir ayakkabı ya da hayır diyemeyeceğim. Ayakkabı önemli, o yüzden şunu satıp ayakkabıyı aldım ben. Şimdi beni gördü sanırım. Son anda görünmez oldum ben de. Neyse arkadaşlar. Aslında mid'e oynarken böyle bir anda görünmez gelip adama oynayabiliriz diyecektim. Ama şu an çok o durumda değiliz. Belki burayı ittirip daha sonrasında da görünmez gelebilirim. Belki. O yüzden yavaş ittiriyorum. Böyle gidiyormuş gibi yaptım ama aslında gitmiyorum kardeşim. Selamun aleyküm. Burada birisi mi var lan? Bana ping atıyor Yuumi bayağı. Hmm. Ah, Teemo gelmesi oynardık sanırım ya. Tek vuruş atmakta yeteri kadar hız vermedi bana. Neyse. Aslında daha iyi bir E atabilirdik gibi geldi bana sanki ama neyse. Şu anda Cassiopeia tekrar karşıma gelince ölebilir büyük ihtimalle. Kamuflaja bürüneceğiz. Hareket hızı da kazanıyorduk ya. Aynen. Bir şekilde. Canı az olanlara mı bir şeylere karşı. Şimdi direkt karşıma gelecek Cassio. Onu direkt keselim arkadaşlar. Öldü. Nice. Tertemiz kaçtık abi buradan. Eyvallah. Bu arada Teemo'ya da kill verdik ayaküstü. Geldi kesti bizi ya. İlk önce Q sonra E fullüyoruz. Akshan ilk çıktığında E fulleniyordu. Ben öyle hatırlıyorum. Canyon böyle yapmış. Daha çok Q ile koridoru ittirip Aynı zamanda rakibi dürtmek için gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Ben de tekrar söyleyeyim, tamamen test amaçlı oynuyorum ve dereceli esnek girdim. Karışık ligler var arkadaşlar. Akshan'ın bu build'ini test edelim. Ama benim de dediğim gibi yani şimdi Akshan'ın Kraken'le build'i daha iyi, daha çok vuruyor. Ama bu da işte smurflemek için, düşük canlı adamları kesmek için iyi. Yani bu da çok iyi. Yani bu kötü olsa yapılmazdı yani. Bu arada ben base'e gitmiyorum ya. Tam gidecektim de vazgeçtim. Cassio Q atsın dalalım arkadaşlar. Tamamdır. Hoppa. Aa nasıl yani? Oo, ne diyorsun sen ya? Oğlum Cassio avcısı falanım ben ya. Gerçekten Cassio oyuncuları benden nefret ediyor. Ulti yemedik hala. Nice. Şöyle şurayı hemen ittirelim. Çok da güzel ittirmiyor mu ya? Hoppa bay bay. Şöyle kaçalım artık. Hop. Ay. Rek'Sai'den korkmaya başladım arkadaşlar. Ben bu çocuğu bayağı tokatladım Cassio'yu da. Neyse. Şimdi ilk eşyamızı aldık. Bununla beraber mahvolmuş kralın kılıcını almam lazım. En sonunda arkadaşlar mahvolmuş kralın kılıcı bittiğinde ayakkabıyı tamamlarız. Sonra da fırtına biçen, bu da büyü hasarı vuruyor. Bundan sonra bombardıman, bir de Wit's End, bu da büyü hasarı veriyor falan. Mükemmel. Bunları alalım. Aa dur bakayım, onu kesebilirim belki. Şurada bir adam mı gördüm? Kesemezmişim. Benim keseceğim adam belli ya. Çok güzel. Yani bu nasıl? Gale Force bir düz vuruş. Q iki düz vuruş. O zaman ulti zamanı. Piu, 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 piu. Yapacağı hiçbir şey yok yani, farkındayım. Yapacağı hiçbir şey yok abimin. Ben sadece şu E'sini tam anlamıyorum. Ne kadar vuruyor dibine gittiğinde falan ama oynadıkça onu da çözerim. Haydi bakalım, artık roam atmam lazım birazcık. Şimdi bayağı kastık arkadaşlar. Ben buradan iki tane daha plate'i emdim. Daha sonrasında direkt W basıp bot lane'e koşacağım. Bunların bir yardıma ihtiyacı var gibi. Akshan da bayağı bayağı roam atan bir karakter. Atmalı da. Potumu da bastım. Hazırım takım savaşına. Bizimkiler de hazırsa. Bakayım, göstermedim ki. Aa, gösterdim kendimi ya. Pembe varmış. Gördüler arkadaşlar. Oo, W'su yoktu sanırım ya. Tertemiz. Şimdi oğlum Teemo, senin burada ne işin var lan? Ha? Aa, oğlum ben bu çarın E'sinin menzilini falan tam tutturamıyorum. Ne alaka ya? Oğlum Teemo da güçlüymüş ha. Videosunu çektik, hemen almışlar. Lan Teemo yüz saniye kör atıyor lan. Hmm, bot lane'de çok büyük bir olay dönüyor. Yetişebilirsem oradan killleri koparım ama. Çok güzel. Bizden birisi doğdu. Hop.
Ya! Çok iyi be. Ya şampiyon bayağı kullanışlı ve güzel, hoşuma gitti ya. Güzel, iyiymiş yani. Tamam kardeşim, sakin. Şimdi bizim botuk bitti. Büyü botlarını alacağız çünkü bütün eşyalarım büyü hasarı vuruyor. Maç sonunda da ne kadar büyü hasarı vurmuşum ona bakmak istiyorum açıkçası derken bunu aldım. Şimdi sesli düşünüyorum birazcık da Wit's End alırsak arkadaşlar her vuruşum on beş seksen arası büyü hasarı vuracak. Onun yerine bunu aldığımızda tek vuruşta yüz yirmi büyü hasarı vuracak. O zaman Wit's End daha mantıklı. Ben şu an direkt Wit's End çıkıp sonra şunu alayım. Bu da çok güçlü ama direkt slow verdiği için. Neyse devam edelim. Ben mantığını çözmeye çalışıyordum ama iyi gidiyoruz. Birazcık da orman keselim. Şimdi sonunda ittirdim burayı. Büyü botlarını almaya gidiyorum. Dediğim gibi iki eşyayı aldıktan sonra büyü botları alacağız. Çünkü bunların hasarını yedireceğiz yani. Gerçi pasifim de vuruyor ama tam zamanı. Şu an nasıl olacak bilmiyorum. Oğlum Teemo. Teemo ben oynarken eğleniyorum da. Oh! Bir şey diyeceğim, ne oluyor? Daha iyi bence oynardım burayı da, ben de heyecan yaptım. Üç kişi bir anda üstüme gelince. Alo. Yani. Ay! Bir dakika lan. Çok yakında. Neyse. Oğlum Teemo. Eee giremedik. Bir dakika. Burayı ben kötü oynadım bence. Aa, oo, çok iyi lan. Bayağı iyi. Bir dakika geldim. Oğlum şu E'yi nasıl kaçırıyorum? Tamam aldık yine. Tamam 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 tamam. Oğlum bu E'nin menzilini daha yüksek sanıyorum ben. Biri de abone oldu buradan. Te- teşekkür ediyorum. Yayın dışında birisi abone olmuş. Hoş gelmiş. Selamlar sana eğer görüyorsan. Şimdicik benim aklın sonu almam için çok azıcık paraya ihtiyacım var. Şurada kasmaya çalışıyorum. Ve tekrar hatırlatıyorum, yani gidip de böyle try hard dereceli aman aman bir maç değil, tamamen deneme amacıyla giriyorum. Ve maç sonunda ne kadar büyü hasarı verdiğimi falan bakmak istiyorum açıkçası. Aklın sonunda alalım bakalım. Büyü botlu Akshan'ı da değerlendirirsiniz. Kraken'lisinin de videosunu yapmıştım daha önceden diyelim ve şurada son yüz goldumu kasayım. Bu arada tryhard videoları da ayrıyetten ikinci kanala atıyoruz. Vahit Creed İpekçi. Yayın anları yüksek elo full. Buraya da karışık takılıyoruz. Bir E'yi atayım artık be Ekrem. Heh. Güzel. Normalde direkt aklın sonu alacaktım. Ama benim amacım bunun yerine şunu test etmek. Bunu alıyorum. Sizleri kandırmış gibi oldum ama neyse. Çünkü normalde bu build'de bu üçünü alıyorlar direkt. Yani bu ayakkabı sonra bunu alıyorlar. Çünkü şu an ilk vuruşum direkt slow atacak adamlara. Sonra da direkt ölecekler. Tek atacağım yani. Kraken'in aksine direkt değişik bir tek atan build olacak bu arkadaşlar. Haydi bakalım, bastım W derken burada büyük bir olay var. Geldim. Kurtarıcınım senin, geliyorum.
Huh. Tertemiz. Tertemiz. Ha, yürüdükçe geliyor aynen. Bak şimdi tak. Ekstradan yüz yirmi vurduk. Derken bana vurdular. Bir de daha Gale Force atmadım ya. Biri gelsin de ona bir tek atalım midde ya arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Ay, ulti ile E ile pozisyon değiştirip kesecektim. Güzel hasar varmış abi. <laughs> E atarsam video biter duvara. Neyse. Bu arada ben de elimden geldiğince ormanı orayı burayı farmları alıp eşya tamamlamaya çalışıyorum. Bir yandan da eşyaları test etmek için şöyle bir devam edelim bakalım. Tam karşıma Teemo gelmesi bek- Hmm, biraz erken yaptım bence hamleni. Oo, büyü hasarı artırıldı kardeşim. <laughs> Teemo. Teemo sal beni, fena vuruyorum Teemo. Geldim. Ee, bu Q geçmedi. Ben kaçar. Okey. Abi flash attığı an havaya kalkıyorum. Havaya kalkmasa hepsini kayıtlayıp keserdim flash'ta. Neyse. Niye böyle oldu ya? Wow, Nasus da çok büyük oğlum. Oy. Adamların yapacak bir şey yok. F F verecekler şimdi ya. Neyse bizim aklın sonu bitti. Şu an aldığım bütün eşyalarda ekstradan büyü hasarı var. Ve ani darbeyi kullandığımda ayrıyetten büyü nüfusu alıyorum. Onunla beraber fazla vuruyoruz. Güya. Bakalım. Şimdi geliyorum, test etmek istiyorum. Rüzgarın hiddeti var. Bu arada buradaki önemli noktalardan birisi de usta avcı girmemiz. Ve geliyorum kardeşlerim. Geliyorum. Hatta buradan gelmem daha doğru olabilir. Hoppa. Yani E'yi kullanacağım ama nereden kullanacağım? Hmm. Sana bir hasar testi yapmak istiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Of. Yüzde kaç can vurdum adama baksanıza. Yok, her vuruşum ekstradan hasar vuruyor anasını satayım. Dur bakayım şurada bir de test edelim. Değil mi? İki vuruş atsam da aklın sonu. Aynen. Ona oranla evet, full büyü hasarı vuruyor oğlum. Evet arkadaşlar gayet güzelmiş ya. Ben base atıyorum. Son olarak şunu da alacağım. Yine bir hasar alıyoruz. seksen patlama. Bunu da bombardıman yapacağız zaten. Diyelim ve şunu şöyle tamamlayalım. Şu an maksimumun maksimumu hasarı vuracağım. Bu arada ben çok şaşırmıştım. İlk Akshan'ı büyü botlarıyla görünce neden diye araştırmadığım için bilmiyordum ne olduğunu. Şu an öğrendim. Sizlere de paylaşmak istediğimden videosunu çektim. Çok söylediğimin farkındayım bu videoda ama yani arkadaşlar böyle çok ciddi tryhard aman aman bir maç değil. Zaten dereceli esnek girdi ve beklenmedik bir şekilde karşısı biraz daha düşük bizden ve Teemo tam karşıma gelmek üzere.
Oğlum ne oluyor lan, zıplıyoruz.
Yok yok, <laughs> ben oynayamam burayı. <laughs> Yani çok zordu arkadaşlar. Ya dar alanda da E'yi nasıl kullanacağım? Buradan girdik adamlara da. Normalde E vurmam lazım adamlara. Maalesef bu kadar çıktı. Neyse toparladılar biraz. Malphite'ın ultisi görünce benim sıfatım kaydı. Oğlum Malphite'ın olmadığı bir yerde daha düzgün bir savaş istiyorum lütfen. Sıçram da yok. Anasını sattığımın Teemo'su seni. Valla attım ultiyi, umurumda değil çünkü adamlardan Q yedim abi. Ne? Teemo Q'su yediğim için vuramayacağımı düşündüm. Hop geldim oraya. Iıı, bir düz vuruş bir Gale Force atsam bayılıyordu bence. Var mı başka, deneyelim. Bu adam çok korkunç. Bu adam çok korkunç. Au! Ya kanka. Aa! <laughs> Oğlum çok heyecanlanıyorum ya Malphite ulti atınca. Ya full A P kasmış bir de kafama kafama vuruyor. Malphite akşam rüyama girecek Malphite. Tamam. Full eşya. Full eşyayız. Let's go. Artık okeyim bence. Teemo da kanser. Malphite ayrı bir kanser. Kafayı yiyeceğim. Buraya girdiğimde karşıma Malphite çıkarsa ölürüm. Aha gördüler beni ya. Arkadaşlar. <laughs> Kendi kuyumu kazıyor. <laughs> Ya. <laughs>
Akıl sağlığını kaybet.
Yuumi bana girersen sana pentakill hediye. beş kişi Nasus'a dalıyor oğlum. Ne yapıyorsunuz adam oğlum? La team olmasa Nasus. Team olsa bile Nasus <laughs> bir dakika. Yuumi heal atarsa video biter. <laughs> Kestiler sonunda, tamam. Helal. Oğlum ben hasar testini kırmızı üzerinde yapabiliyorum. Şimdi inşallah adamlara saldırabileceğiz. Dur bakalım, geliyorum arkadaşlar. Ya kusura bakmayın, Malphite biraz sıkıntı çıkarttırdı bize ama artık görev vakti. üç vuruşu adamların ölmesi lazım. üç vuruş artı daha Gale Force var. Bakayım Malphite ultisini bana atmasın. Bu sefer ben göstermeyeceğim kendime ya. Gitsin başkalarına atsın. Hiç umurumda değil. At. Heh. Şimdi gelebilirim abi. Oo. Oo. Geldim. Hedefim farklı. Eee, duvarımı da alıyormuş. Pa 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 pa. Nice. Duvarımı da engelliyormuş Ace'i ya. Neyse ben ne kadar büyü hasar vurduğuma bakmak istiyorum. Maç sonuna bakalım bir de.
En azından hasar testi yapmadan oyundan çıkmadık demeyiz. Nasus Onur'u hak ediyorsun kardeşim. Evet arkadaşlar, son iki üç takım savaşını oynamama rağmen kırk üç bin hasar vurmuşuz ve verilen büyü hasarıyla fiziksel hasarını test etmek istiyorum. Şampiyonlara fiziksel hasar, şampiyonlara büyü hasarı. otuz bin fiziksel vurmuşuz, on bin de büyü hasarı vurmuşuz. Bu şekilde. Yani ben sizlere aslında bir nevi de arka taraftan Kanyon'un da yaptığını gösteriyorum. Burada genel akshan Pro build'lerde işte bak üst üste Gale Force alan üç kişi var. Kraken iki kişi var. Hani karışık alıyorlar. Kraken daha güçlü ama bunun oyun stili, oyun amacı falan farklı. Kanyon iki kere oynamış. Rich mesela almış Gale Force. Burada saldırı hızı tercih etmiş. Ya tercih meselesi ama bu mantıklı pro oyuncular da yapıyor. Dediğim gibi arkadaşlar karışık oynanmış paso. Eskiden full böyle oynanıyor. Zaten video hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.